Monstera variegata özel olan tür. iki bin altı yüz T L. Boyu yaklaşık bir buçuk metre. Burada hepsi çok çok güzel. iki bin yüz T L bu. Çok sayıda Monstera var. En çok Monstera var. Monstera türleri var. Ee, ileride muz ağaçları var çok sayıda. Şunun formu çok çok iyi. Fiyat bilgisi yok üzerinde. iki bin altı yüz T L bu da. Şu yan tarafta daha büyükleri var. on bir bin lira. Orası daha sık olduğu için şu anda gidemeyeceğim. Yani gitmeyeyim daha doğrusu. Aynı türler. Fakat boy yükseldikçe fiyatları da ee, büyük olan, yükselen türler.
Buradan şunu çiçek olarak gördüm fakat buradakiler ağaç gibi. O kadar büyükler. üç yüz altmış T L'ymiş bu. Bu da gayet güzel bir türmüş. iki yüz yetmiş beş T L'ymiş bu. Şunlar iki yüz yetmiş beş T L. Bonsai on sekiz bin T L. bin dört yüz elli T L. Burada yine ufak boy monsteralar var. Bu boylar iki yüz elli T L. iki yüz on T L. Şunlar. Alikasyalar. Alikasyaların fiyatı yüz doksan beş T L. Ufak türleri. Daha bir önceki videolarımda büyük boyları var. Onları da çektim. Şu an bu kısımda ufak olan boylar var. iki yüz on T L, üç yüz T L gibi fiyatlar var. Bunlar mum, Hoya mum çiçeği. Fiyatlarına bir bakalım. Son zamanlarda bunlardan çok isteyen oldu bende. yüz yetmiş T L. Ben şu yaprağını on beş T L'ye falan satıyorum yani. on beş yirmi. Yani fiyatlar hobiciye göre çok çok yüksek. Yani hobicinin sattığı fiyatlara göre çok yüksek. Ben öyle görüyorum. Yani bu benim yorumum. Şurada yüz yetmiş T L fil kulağına benzettim ama tabii farklı farklı türü. Şunlardan ileride edinmeyi düşünüyorum. Yaprağını yetmiş liraya yüz liraya satan var hobicilerden.
Monstera, ufak boy Monstera yüz elli lira. Devasa bir türünü bilmediğim palmiye tarzı bir ağaç. Genel olarak bir çekim yapayım. Şurada özel tür dediklerimiz var. Oraya doğru bir gideyim. Oraya doğru. Bunları çektiğim için buradan hızlı hızlı gidiyorum. Bir önceki videolarımda bu şunları merak ederseniz hepsi var. Şunu bakayım, bunu görmemiştim. seksen dört T L. Bunların fiyatlarını göremedim. sekiz yüz T L gibi fiyatı var. Türünü bilmiyorum neymiş. Türü burada yazıyor. Hoş, güzel gözüken bir tür. Yani karşıdan baktığımızda güzel bir tür. Bu var. Şurada ufak ufak vazolar var. İleride de sadece vazolar var. Ee, onları çekmeyeceğim çünkü benim ilgimi çekmiyor. Ben bahçede baktığım için. yüz T L.